Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Barones. Bu videomda bloodycase sitesinde dokuz yüz yetmiş altı dolar bakiyeyle katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizler de bedava beş tane kasa açma fırsatı, yetmiş sent değerine e, site içi bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için promosyon kodu kısmına büyük harflerle Barones koduna girip uygula diyebilirsiniz. Bu sizlere güzel bonuslar sağlayacak. Burada da görmüş olduğunuz gibi. En düşük arkadaşlar altı dolar yatırabiliyorsunuz ve istediğiniz miktara kadar gidebiliyor. Mesela bine kadar bile gidebiliyor. E, tüm ülkelerden ödeme yöntemleri mevcut arkadaşlar. Ödeme yöntemlerimiz kart, hediye kartı ve kripto para ve C S G O item ile mevcut. <clears throat> Sitemizde kasa açma, yükseltme, kasa savaşı tarzı modlar var. E, kasa savaşına başlamak istiyorum bakalım. Rakip bulabilecek miyiz abi? yirmi üç doksan. John Helldiver. Hadi bakalım. John Reis'i indirebilecek miyiz? İzliyoruz. Tamam. Eleman şu an hareketler yapıyor ama öndeyiz. Evet. Elimize adamın içinden geçtik. on yedi doksan bir. Nikinho. Hadi bakalım. Nikinho ile kapışıyoruz ve o nasıl Glock on sekiz daha pahalı ya. Çöp görüntü. <coughs> Haydi bakalım. Save it off. Adam içimizden geçiyor. Şimdi farklı kasalara bakacağım, pahalı. Mesela Hyper Beast. Bundan beşli açsak güzel itemlar var çünkü. Hyper Beast. Haydi bakalım. yüz yetmiş sekiz. Eleman istek atmış bir daha ama kapışmayacağım. Elite A V P kasası. Açıyoruz bundan da. Cyberpunk'a geçtim. Ne açsak? Knives kasasından açalım. İkili. Burada çok pahalı itemlar var. Gördüğünüz gibi. altı yüz kırk yedi fiyata baksana abi. Ee, eşyalarım. Buradan şunu satsak. Tamam. Kalan bakiyemiz iki yüz altmış dört dolar. Şöyle Yellow Hearts kasasından açıyorum. Burada da güzel eşyalar var. Hızlı açtım. yüz seksen iki tamam. Şimdi sözleşmeye gidelim arkadaşlar.
yüz seksen iki oldu üç yüz elli yedi. Çok güzel. Bunu yapamayız. Bu çok pahalı. iki yüz altmış bir oldu dört yüz yetmiş yedi. otuz oldu altmış. Çok güzel. Şimdik altmışa üç yüz elli yedi, üç yüz seksen dört. Normal yükseltebilir miyiz? bin yirmi sekiz. Bunu yemez. Şimdik bunu yükselticiye götüreyim. Hadi oğlum. Ananız. Birkaç savaşı daha patlar abi. Aktif savaşlar diyoruz. Şu reisle bir daha kapışalım. John Helldiver. Şu an eleman önde. Evet. Şu an önde. Kazanacak gibi. Maalesef kaybettik. Ee, eleman bizden iyi çıktı. Şans olarak. yirmi bir nokta yirmi üç. Usman Abdul Jalil Sisa. Evet, şu an önde götürüyoruz. beş dolar da bize geldi. O adam resmen şöyle ikişerli sırayla yapacağım. Bıçağımız da duruyor çok güzel gördüğünüz gibi. on sekiz, kırk sekiz ve yüz yirmi yedi. Onu yükseltmeye götürsek ne olur acaba? Bakalım yavaş yavaş. Ananın abisi de bize mesaj veriyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi Stiletto Doppler'ımı aldım arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi sizler de bedava beş tane kasa açma fırsatı, yetmiş sentlerinde bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için BARONESS koduna girmeyi unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.